Divan'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Noxus'lu sıyrılganlarla oynayacağız. Sanıyorum şu andaki metada en çok oynanan deste bu. Geçen yamadan itibaren oynanıyor. Geçen yamada daha azdı ama bu yama çok daha fazla oynanıyor. Bütün olayımız rakiple çok az çatışarak doğrudan rakibin Nexus'una hasar vermek üzerine olacak. Bütün neredeyse deste de bunun üzerine kurulu zaten. Çok fazla bir zorluğu yok, çok fazla bir kompleks bir deste değil. O zaman hadi başlayalım. Çıkıp çıkıp düşüyorum arkadaşlar. Sizde durumlar ne? En son bir plat ikiye kadar çıktım. Ha dedim herhalde elmas olacağım falan. İyi bir seri götürüyordum. Ardından o kadar çok kaybettim ki, o kadar çok kaybettim ki. Ve şu anda benim bu metada en sevmediğim deste Heimerdinger Vi destesi. Ben de bu desteği oynadım. Artık öyle bir ağlama pozisyonuna geldim ki oynuyorsun oynuyorsun Heimer gelmiyor. Rakibe geliyor adam çat diye üçüncü turda Münzevi Keşiş'le başlıyor. beşinci turda da Heimer atıyor. İlginç ilginç durumlar oluyor. Vallahi anlayamadım tam olarak ama biz bir böyle başlayalım. birde ikide ben bunları oynayacağım. Ardından üçte de Münzevi Keşiş. birde ikide temizler diye belki bu adamları. Şöyle bir şey yapalım. Zaten üçten önce bu adamın oynayacağı bir şey yok. Biz birde bunu oynadık. ikide Lejyon bombacısı. Bunu atmıyorum şimdilik. Çünkü rakip çat diye kesebilirdi. Herhalde şunu belki kesecektir. Ha peki. Buradan iki hasar vurduk. ikiyi de böyle vuracağız. dört hasar. Bir diğer tur Münzevi Keşiş'le beraber e, öne doğru çıkmaya çalışacağız. Şunu atalım.
Meltem kadar sessiz ve hızlı.
Bizi kesebilir bu sefer. Geri gönderdi. Çok ilginç bir hamle. Peki o zaman önce bir bu, sonra bir bunu oynayalım. Ee, önce bir seni oynadık.
Meditasyonumu kimse bölemez.
Sonra da Navori ile hızlı bıçak oynayacağız. Bizi kesebilir şu anda. Stunladı. Peki. Bir tane Navori ile hızlı bıçak oynayalım. En azından iki hasar vuralım buradan.
Hedefime yaklaşıyorum.
Can oldu on dört. Peki bakalım. Şimdi savunurken bununla savunabiliriz. Atak yaparken başkalarıyla yapabiliriz. Vi geldi.
Kişilik yıkım ekibi.
Hmm. Şimdi Vi kimi çeker? Ee, atağı üç olan biri olsaydı ne güzel olurdu da. Sanıyorum bizi çekecektir diye tahmin ediyorum.
Bundan emin misin?
Um, Vi'yi kesmek istiyorum ben aslında ya. Canı az ama. Şunu mu öldürsek diyeceğim de.
Bunu mu arıyordun?
Şöyle yapacağım. En azından bu adamı bir keselim. Bir bundan kurtulalım. Hatta şöyle de savunsak da şunu da mı kessek? Aynen, hadi böyle yapalım. En azından on iki can kaldı. Şimdi buradan bir, bir tanesi oynayacağız. Ee, bir tanesini mi oynasak şu anda? Yoksa diğer tur mu öyle bir şey yapsak diyecek, diyeceğim de. Sanıyorum böyle bir risk alacağım. Öncelikle yeşil kırlı oynayacağım. Üzerine bir tanesi oynayacağız. Ama madem böyle oldu. Öncelikle bir tane daha Münzevi oynayalım. Bakalım Münzevi'ye bir hareket gelecek mi? Olmadı, yeşil kırlı atacağız. Sonra olmadı bir tane de bir tanesi atacağız. altı can. Burada Heimer oynayabilir ama Heimer çok riskli olur. Şöyle oynadık.
Her şey birlikte güzel.
Hadi oradan.
Burada riske girmek lazım. Bütün manayı harcayacağız zaten. Bir, bir manamız kaldı. Bir tane bu kaldı. Eğer burada Heimer oynarsa bizim vuracağımız hasar yedi dokuz hasar olacak. Çok kritik bir cana ulaşır. Ee, oyunu kaybetmesi anlamına gelebilir bu. Eğer şu anda oynarsa onu. Aynen.
Yanıtla. Tabii ki bende.
Şimdi elinde bir mana var. O bir manaya bakalım şunu falan kesecek mi? Eğer şey varsa tabii, termojenik ışın varsa. Eğer yapmazsa aynen dokuz hasar biz buradan vurduk.
Rüzgar kadar hızlı, hava kadar
Çok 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 riskli bir hamle. Umuyorum elinde deny yoktur. Biz bu tur zorlayacağız ama. Öncelikle bir imparatorluk zamazingosu atarız. Şunu kestirmeye çalışacağız. Manayı adamın alt bir şekilde... Hmm, o da biraz tuhaf. Bakalım önce başka bir şey oynadı. Mavi zımbırtıyı oynama diyecektim. Peki.
Sen koş ki.
Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben burada bunu atıyorum. Beni kesmesini sağlamak istiyorum. Eğer beni keserse burada bu hasarı yememek için. Lütfen beni kes, beni kes. O zaman süper bir manam kalacak. Aynen, o da geri gönderdi zaten. Buradan oyunu kazanmış olduk. İlkten bunu atsaydık belki elinde bir deny olabilirdi. Kaybedebilirdik. Ama bu durumda zaten biz dördü vurunca buradan. İyi, Heimer'a karşı galibiyet almak böyle double bir zevk veriyor resmen. Karşıda bir derin deste var. Um, avantajımızı bazı yerlerde koruyabilirsek kazanabiliriz. Yeter ki karakterlerimizi koruyabilelim. Ee, biçen balta güzel olur. Bunu bir tutalım yanımızda. Şunu da tutalım. Ama ben şu ikisini bir atacağım. Belki bir yerden bir buff mah buluruz. Kan nakli falan buluruz diye umdum ama bakalım bulabilecek miyiz? Bunlar da gayet güzel kartlar. Birinci turda çamur tarayıcıları oynadı. İkinci turda rakip saldırmayacaktır. O yüzden sadece biz kızıl talebe koymakla yetineceğiz. Oh ma maşallah ne kadar çok kızıl talebe geldi. Bir tane talebe oynadık.
Yapabildiklerimi göstereyim.
Şimdi buradaki en kötü olacak şey ne olur? Ben burada bunu attığım anda adamın bana bir tane şey atması, o yeşil eli atması olur. Çünkü o, o tarz bir durumda çok fazla hasar yeriz. Neyse ki öyle bir şey olmadı.
Çoğunluğun iyiliği.
Çok memnunum bu durumdan. Peki bu adama üç can vermek ister miyiz?
Heyecana bayılırım.
Ben bu adamın buraya geçeceğini tahmin ediyorum. Gelsin bakalım bir bizi kessin. Belki de elimde iki mana olduğunu düşünerekten bir, bir şey yapar falan diyecektim. İyi, okey.
İmparatorluk.
En azından bir tane can çeken adamından kurtulduk. Lejyon bombacısı oynayacağız bu tur iki tane. Ne geldi? O geldi, bu geldi. Peki bir tane seni oynayalım. Şunu şimdilik oynamak istemiyorum. O gelecek, onu kesecek. Herhalde.
Bak ne yap.
Şu kan nakli çok önemli ya. O kan naklini bir şekilde çekmek lazım. İşte onu da denedik oyunun başında ama maalesef olmadı. Özellikle kan, Kızıl Talebe ve diğer e, karakterin olduğu yerlerde çok yine avantajlı. Buradan bir can çekti, iki can kaybetti. Yani bir can kaybetmiş gibi oldu. Ama kimin uğrunda yani rakibi düşünürsek şu anda.
Herkesi bir kez denerim.
Oh.
Sıra bende.
Yoluma çıkacak var mı?
Şunun birini oynamak zorundayız. Neyse ki o da oynamadı ama o da derine çok fazla yaklaşamadı şu anda. Herhalde o da benim vereceğim tepkilerden falan korkuyor ki Allah'tan bir tane geldi en azından. Fakat ne kadar işe yarar bilemiyorum. Şu Navori Casu şu anda en etkisiz oyunlarından biri var sanıyorum. Yani şu anda herhalde öyle gibi.
Bundan emin misin?
Şunu şöyle yapalım da. Ya ama bu adam şu anda ölmedi. Bir sonraki tur yine bizi çekebilecek. O yüzden çok da süper bir durum değil. yedi canımız kaldı. Bunu mecburen böyle oynuyoruz. Ki şuradan bir iki hasar verebilelim. Hatta belki biz zahmet zorlayabilirsek fazla fazla da vurabiliriz.
Aa, sabırsızlanıyorum.
Kan naklinin gelmesi iyi oldu ya burada.
Bir oluru var.
Şöyle yapacağım ben bir. Bir bakalım rakipten neler neler gelecek. Bir hamle yapmasını istiyordum zaten ben. Peki şunu bir beş yaptık. Bir de şunu zorladık. Bu tur artık son şansımız arkadaşlar. Şu anda bir büyü daha atması lazım. Eğer bir el atarsa G G'yiz. Neyse ki bunu attı, herhalde kazandık gibi. İki hasar böyle verdik. Bunu da böyle yaptık. Eli atsa çok kötü durumdaydık ki neyse kazanabildik. Son kart ya. Son kartla kazandık. Siz bu yamada hangi destelerle oynuyorsunuz arkadaşlar? Heimer mı? Harrowing mi? Seju M F mi? Onları da yazın lütfen. Derin çok az görünüyor. Derin destesi istiyor musunuz? Onu bir sorayım. Eğer istiyorsanız videosunu çekebilirim ama hem çok güçlü değil şu anda. Yani derine ulaşmak artık çok zor. Çok fazla agro var oyunda. Ee, garip garip bir sürü deste var. T F Ezreal'da yine çekmek istediğim destelerden bir tanesi. Çok zevkli bir oynanışa sahip. Zaten bütün T F ve Ezreal oyunları işte bunu seviye atlatayım, bunu seviye atlatayım derdiyle geçtiği için çılgın çılgın güzel güzel şeyler oluyor. Ben burada hepsini atacağım. Şuna belki bir komboluk bir adam buluruz derken çok da güzel oldu. İkinci tur rakipte olacak. Üçte bize gelecek. Çok kötü değil ya. Peki. Birinci turda öyle bir hamle. Biz önce şunu oynayalım.
Yapabildiklerimi göstereyim.
Oo adamım. Bu kötü oldu işte. Bu üzücü oldu. Çat diye kesildik. Şimdi burada ne atsak? Gölge suikastçı mı atsak? Diğerlerini mi atsak? Ee, gölge suikastçı atmak daha mantıklı olabilir belki ama ben önce bir şunu oynamak istiyorum.
Sabırsızlanıyorum.
Bir tane daha atarsa artık ne yapalım? Şansımıza küseceğiz. Adam üç manası vardı. üçü vurdu.
Yardıma gelin artık.
Oo peki.
Sıra bende.
En azından şunu keselim. Düzgün bir adam çekmek istemedi herhalde. Ben onu ben ona vurabilirim diyerekten ama saldırmayacaktım ben. Bence öbürü çok daha mantıklı olurdu. Mantıklı olurdu. Şimdi
Kana susayan var mı?
peki. Kan naklimiz yok. Bu biraz riskli bir hamle olacak. Umuyorum bizi kesmez.
Görevleri unut.
Kesmezse çok fazla hasar vereceğiz. Lütfen bizi kesme. Lütfen beni kesme. Lütfen beni bir kesme ya. Peki. Kaç hasar verdik? dört hasar.
İmparatorluğu gururlandır.
Bir de ben bununla yapacağım. Ondan sonraki turu şeyle çekebiliriz.
Kendini gösteriyor.
Peki. Buradan da bir iki hasar.
İmparatorluk için.
Can durumu fena değil şimdilik. Navori Casus'uyla şimdi bunu çekeceğiz.
Heyecanlı bir kaçışa var mısın?
Ondan tekrardan en azından bir iki hasar almak istiyorum. Alabilirsek tabii ki. Um, şu biçen balta bir süre dursun bakalım. Oyunun sonlarına doğru atarız. Şimdilik acelesi yok. dört can, dört can. on gibi düşünebiliriz yani şu an burayı. Bakalım bir hasar geliyor. Şuna geldi. Peki.
Neydi?
O zaman bir tane seni oynadık.
Yanlış yolu seçtiler.
Bir tane de ben burada bir lejyon bombacısı oynayacağım sanıyorum. Um, buradan vurabilirsek bir dört hasar güzel olur.
Hedefime yaklaşıyorum.
Canı yüksek adamı burada heba etmiyorum. Çünkü İmparatorluk imhacısını daha sonra bunun üzerine kullanmak istiyorum. Çok kötü bir durum değil açıkçası bizim için. Kaldı orada on can, altı can gibi düşünmek lazım ama bu altı canı da indirebilmem, indirebilmemiz bakalım mümkün olacak mı? Gölge suikastçı iki tane oynayabiliriz bu tur. T F geldi.
Daha sonra İnsanlarla aram iyidir.
T F'den kırmızı bir kart. Peki. Kart çekebilir burada T F. Biz bir bunu oynayalım.
Ölüm kadar sessiz.
İonya'nın istenci yine güzel bir kart.
Mesele çıkacak gibi.
Gelsin vursun ya. Biz bir de şunu oynayalım.
Karanlığın çağrısı.
Peki. Yine güzel. Güzel güzel güzel. Peki. Şimdi biz buradan şu ikiliyle saldıracağız. Bir manasını adamın indirmeye çalışacağız.
Gece çöküyor.
Buradan eğer vurabilirsek birazcık olsun. Çok fazla iyi olur. Herkese bir vurdu. Herhalde yağma yapacak. Ama ben burada kazanacağım gibime geliyor. Bir şunu oynadık.
Herkesi bir kez denerim.
Bir de bunu oynayalım.
Görevleri unutma. Noxus'un zaferi için.
Tamam, bu zaten adamın elinde şey yok. Ee, bir deny olmadığı için biçen baltayla beraber bitirebileceğiz. O yüzden rahatlıkla, gönül rahatlığıyla atabiliriz. Adam herhalde yağma yapacağım mantığıyla orada herkese bir vurmayı attı ama başka bilemiyorum. Onun destesinde can çekme yok. Benim destemde yok. Şu anda yağma yapsa bile e, yapabileceği bir şey yok. Bu oyunda kazanmış olduk. Birazcık böyle bir tereddütlü falan geçti ama yani tereddüt dediğim hani böyle bir acaba acaba bir şeyler yapabilirim falan diye genel olarak çok da aslında kolay oldu. Tek bir zorluk var. Şimdi o adamın o turu geçme tuşuna basması, ona bastıktan sonra da bitiyor. Düşünelim, bu buradan bir geçilebilecek, kazanılacak bir şey var mı? Yok. Yani Bilgewater'da can çekme yok. Burada can çekme yok. Deny yok.
Yani en fazla ne vardır belki de bir tane de teslim ol tuşuna basmıştır belki de. Şu an bizden nefret etmiş olabilir. Zamanımızı yiyor, yemek istiyor olabilir. Neyse. Ama bitti yani. Hadi adamım, son üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki. İyi. Yine bir Heimer Vi destesi. Bir tanesine karşı üstün gelebilmiştik. Bakalım ikincisine karşı yine aynı şeyleri yapabilecek miyiz? Ee, kan nakli falan güzel de şunları bir atalım. Ben daha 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 güzel kartlar istiyorum. Şu ikili gibi. Umuyorum ben ikinci turda bunu attığım anda üzerime çökmez. Üzerime çökerse çünkü bayağı bir şey kaybetmiş olabiliriz. O yüzden ben burada bir böyle bir şey oynayacağım. En azından manasını yiyebiliriz belki diyerekten. Bir de üzerine şunu oynayalım.
Herkesi bir kez denerim.
üç, üç, üç vurma kanka bize.
Ağaçlardan
üç vurma kanka bize. İyi peki. Elinde herhalde öyle bir şey yok. Biz o yüzden öbür tur e, İmparatorluk imhacısıyla birlikte bir şeyler yapabiliriz. Özellikle ne oynadığına da bakmak lazım.
Ölüm kadar sessiz.
E, şundan bir hasar verelim biz.
Harp ustası göreve hazır. Noxus'un zaferi için.
dört hasar daha verdik. Gayet güzel bir durum.
Payıma düşeni yapacağım.
Şimdi diğer tur iki manayı biz kenarda tutmamız lazım. Öncelikle bir yeşil kırlı ikili oynayacağız. Kaç manamız var? beş manamız var değil mi? Yeşil kırlıyı oynadık.
Sıkı tutun kürküma.
Üzerine bir tane Navori ile hızlı bıçak oynuyoruz. Bir yere bir şeyler geliyor. Şöyle saldıracağız.
Havaya uçun.
Ya da hatta böyle de saldırabiliriz ya.
Menzili kaçamazsın.
Full hasar vermeye çalışalım. sekiz can kalıyor. Gayet güzel. Peki.
Dayan.
Rakip herhalde bende kan nakli olabilir diye bir hamle yapmadı. Biz de yapmadığı için biz de bir şey yapmıyoruz. Savunabildiğimiz kadar savunacağız. Burada bir Heimer geliyor olabilir. Belki de manasını o yüzden mi harcamamıştı? Kaç, kaç manası vardı bilemiyorum.
En vurucu yeri burası.
Um, şimdi o bunu kesecek. Ben bir şöyle oynayayım da.
Oynarlarsa yanacaklar.
Şimdi peki kaldı dört can.
İmparatorluğu gururlandır. İlk el
Rakip çok tuhaf hareketler yapıyor. Um, peki galiba yani herhalde. dört can çok riskli bir can. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi ben buradan bir kızıl talebe daha oynayacağım.
Yapabildiklerimi göstereyim.
Öncelikle düz olarak saldıracağım.
Peki. Kaç manam oluyor benim? yedi manam var değil mi? üç. Bir şeyler geliyor. Düz olarak bir saldıralım bakalım.
Sağlı sollu.
Şimdi buna bir can çekme gelebilir. Can çekme geliyor galiba. Eğer can çekme gelirse biz öldüreceğiz zaten direkt onu. Aynen. Tamam, gayet güzel. Ya da geri mi çeksek acaba adamı? Zaten böyle olunca biz geri çektiğimiz için kazanıyoruz. Hiç şeye bile, kan nakline bile gerek yok. Hmm, Bahriye Naziri kırk dört. Braum ve Vladimir. Braum ve Vladimir. Braum ve Vladimir. Braum gelmezse bizi çok fazla zorlamaz sanıyorum bu deste. Ee, biz nasıl yapsak nasıl yapsak. Şunu at, alsak mı atsak mı ya? Tutabilirim Braum'u geri göndermek için ama Braum'u geri göndersek ne olacak? Bir dakika, bir daha gelecek nasıl olsa adam. Ee, selam kankim. Şimdi biz burada ne oynasak ne oynasak ne oynasak, çok kusura bakma ya, biraz düşünüyorum da. Hmm. Hadi böyle başlayalım ya. Neyse. Hmm. Hımsı hımsı. Peki.
Yanlış yolu seçtiler.
Niye saldırmadı acaba? Zaten savunmayacaktım ben. Um, şuradan ben bir, bir böyle gidip buradan fazla fazla vurmak istiyorum. Elin,
Dövüş ya da öl.
elinde bir şey yoktur diyecektim ama maalesef elinde bir şey varmış. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bir tanesini keseceğiz. Keseriz herhalde yani. Hani savunur mu savunmaz mı bilmiyorum ama bakalım mantıklı mı mantıksız mı onu ileride göreceğiz. Kendisi için de mantıklı sonuçta. Ee, düz olarak bir hasar verebilmek.
Yıkım ateşini körüklüyor.
Oo adamım. O adamım. Çok kötü oldu. Üzdü bu beni. Bu çok fena üzdü beni hem de. Şimdi şunu oynayalım şöyle.
Daima bir çıkış vardır.
Ben olsam rakip olarak sal saldırmazdım yani. O da öyle yapıyor zaten. Ah be. Çok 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 üzücü oldu. Şimdi buradan bir şöyle bir sal, en azından bir dört vurmaya çalışacağız. Rakibin canını indirmeye çalışacağız.
Cesur ol.
Bir de Braum geldi.
Ses çıkarma.
Şimdi nasıl yapsak? Nasıl yapsak ya? Vay arkadaş, biz Braum'dan da hiç adam istemiyorum ben Braum'u göndermek ama.
Braum'u sonra mı göndersek diyeceğim de Braum şu anda zaten yalan edecek ortalığı. Of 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 çok kötü çok kötü. Of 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 çok kötü çok kötü. Of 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 çok kötü çok kötü. Diğer tur, diğer tur bir devasa bir hasar yiyeceğiz. sekiz can kaldı. yedi can kaldı. üç can kaldı. Bizim bir şekilde böyle bir şekilde bir şeyler yapmamız lazımdı. Şimdi yedi can. yedi can. yedi can. Yok, bunu atmayacağım ben ya. Hadi gel oyna.
Meditasyonumu kimse bölmesin.
Şimdi bir ihtimal. Bir ihtimal daha var.
Ücretini verirsen herkes kan kaybeder.
Öyle bir şeydi herhalde. Şimdi biz buradan dört vursak üzerine de bir de şuradan pat- pat- patates atabiliriz. altı canı kaldı.
Ateş söndü.
Adamı patatesleyebiliriz. Adamı patatesleyebiliriz. Adamı böyle mi patateslesek acaba? Şu anda benden beklenmedik bir hamle yapabilir mi? Ben o yüzden bir şöyle yapacağım.
Rüzgar kadar hızlı ve hava kadar
Bu adamın can çekmesi yoktur herhalde ya. Sanıyorum kazandık gibi ha.
Ölümde diz çök.
Şimdi biz bir dört şunu göndersek kaç manamız kalıyor?
Merhaba canım.
beş manamız kalıyor. Kazandık mı? Kazandık mı? Kazandık mı? Kazanmış olabiliriz. Oyunun başında demiştim ya, bir yerde savunmamıştı. Acaba iyi mi yaptı, kötü mü yaptı diye, demek ki kötü yapmış bu durumda. Geldik deste sonuna arkadaşlar. Bir puan verelim. Bu desteğe kaç verebiliriz? Şu anki yamada on üzeri altı yedi sanıyorum yine güzel olur gibime geliyor. Neden bazı puanları kırdık? Ee, eğer elinizde kan nakli yoksa veya geri çekil yoksa bazı durumlarda geriye düşebiliyorsunuz. Nasıl bir geriye düşme oluyor? Eğer kontrol destesi varsa karşınızda sizin canlarınız bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Mesela tam buna bir şey yaptınız. Adam oradan sizin karakterinizi öldürmeye çalışıyor. Hiçbir yarar sağlayamıyorsunuz. Mesela imparatorluk e, imhacısıyla bunu yaptığınızda direkt sizin kızıl talebeniz ölürse sıfır hasar verebiliyorsunuz. Çünkü hiçbir şey işe yaramıyor. O yüzden güzel bir combo yapamıyorsunuz. Ama elinizde bir de kan nakli varsa öncelikle adam size hasar veriyor. iki hasar yiyor. Ondan sonra siz bir şekilde hasar veriyorsunuz. dört de oradan hasar veriyorsunuz. altı hasar vermiş olabiliyorsunuz. Çok rahat güzel bir şey oluyor. Çok başarılı bir hamle oluyor. Mesela kan nakli, Noxus Şevki, geri çekil büyüleri varsa oyunun başında çok fazla atmayın. Özellikle kan naklini kesinlikle elinizde bulundurun.
Bir tanesi süper olur, iki tanesi efsane olur. Tabii yine de karakter lazım. Full büyüyle gitmemeniz lazım. Bir şekilde eksiniz bu oluyor arkadaşlar. Onun dışında da gayet iyisiniz. Şu anda oyunda çok fazla kontrol destesi var diye, çok fazla oynanıyor diye Nivea Braum'lar, normal Braum'lar, aynı şekilde derin destelerde de can çekerek rakibi öldürmeye yönelik çok fazla kart var. Ama yine de çoğu zaman işe yarayabilen bir deste, tavsiye edilen bir deste. Zaten en çok Mobalytics'e göre de en çok oynanan deste şu anda bütün liglerde. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.